Selam dostlarım. Şu an yamuk duruyorsunuz ve bir peçetenin üstünde duruyorsunuz. Umarım düşmezsiniz. Bayağıdır görüşemiyorduk. Çünkü yani içimden gelmiyordu çekmek video. Bugün de bayağıdır kendi kendime konuş, daha doğrusu kendi kendime konuştuğumu fark edip bugün de video çekmeye karar verdim. Madem kendi kendime dün gece konuşmaktan uyuyamadım. Madem bu kadar çok konuşuyorsun, o zaman video çek diye düşündüm. Ve video çekerken de dünyanın en basit ikinci yemeği olan bezelye, ay, bezelye yemeği yapmaya karar verdim. Şimdi bunları yaparken e, birazcık mezuniyet hakkında ve mezun olmam hakkında ve mezuniyetten sonraki aile evinde olan konumumuzdan bahsedeceğim. Belki bunu birçok kişi yaşıyordur. Mesela ben şu an mezun olduğum için ve ailem de işe gittiği için, kardeşlerim de okula gittiği için evin çoğu işleri, her işi tabii ki de bana kalmıyor. Bana ailem yardımcı oluyor. Ama e, her iş kendisine kalan arkadaşlarımızın olduğunu düşünüyorum. Mesela bulaşık yapmak, ay bulaşık yıkamak, yemek yapmak, işte evin temizliğini yapmak. E, bunlar tabii ki de yapılabilir. Ben de bunu birazcık iş olarak değil de romantize etmek için e, şey yapmaya karar verdim. E, hemşire oldum, sıra yemek öğrenmeye geldi. O yüzden aslında ben yemek yapmayı seviyorum. Ama her gün yapsam hoşuma gider mi bilmiyorum. E, o yüzden bunu deneyeceğim. Her gün yine yapmayacağım muhtemelen yemek ama böyle istediğim, hoşuma giden yemekleri en azından yapmaya çalışacağım. Bu süre içerisinde, yani çalışmaya başlayana kadar. Bu arada mezun oldum ve e, bir üç ay falan geçti herhalde mezun olalı. Bu uf, gözüm yanmaya başladı. <laughs> Bu süre içerisinde hiçbir şey yapmadım. Evdeydim full yani. Ankara'ya gittim anneannemlere ziyarete. Başka da işte bazen arada İngilizce çalışıyorum. ALES'e çalışmaya çalışıyorum. Ama ona da çok çalışmıyorum yani. Çünkü artık içimden gelmiyor ders çalışmak. Yani zor geliyor. Eskiden bir saat masa başında kalabiliyorsam hiç sıkılmadan ya da bir buçuk saat falan kalabiliyorsam, ay gözüm çok yandı. Kalabiliyorsam şu an kalamıyorum mesela. Yarım saat falan zorla kalıyorum. Ya da aslında bakarsanız kalabilirim de ama içimden gelmiyor. Yani eskiden içimden geliyordu çünkü yapmak zorundaydım. Şu anda bekliyorum ama bu bekleme süreci de beni çok sinirlendiriyor. Mesela hiçbir şey belli değil ve ben gerçekten belirsizlikten nefret eden bir insanım.
Arkadaşlarım okullarına gidiyorlar mesela. Ee, ne bileyim birisi işte çalışıyor falan. En azından okulun başlayacağı belli falan. Ben de mezun oldum bekliyorum. Eskiden insanlar hep şey diyordu işte bekliyorum, mezun oldum bekliyorum. Ne bekliyorsun falan diye düşünüyordum. Ya da ne bekliyorsun değil de işte bekliyorum ne demek ya falan filan oluyordum. Yani saçma geliyordu bana. Şimdi gayet iyi anladım maalesef ki. Ee, şey diye düşünüyordum. Mezun olur olursam çok işte üç dört ay atama yapmazlarsa ben özelde çalışmaya başlarım falan filan diye düşünüyordum. Ama o da içimden gelmiyor. Çünkü yani atama yapmazlarsa, ay yaparlarsa hem oradan belki işten çıkamam, sıkıntı olabilir. Hem de yapmazlarsa da tekrardan maalesef ki ders çalışmak zorunda kalacağım. Bu gerçeğe de kendimi hazırlamak istemiyorum. Ama bu da bir ihtimal yani. O yüzden ee, işte bekliyorum sadece. Bir de gittikçe bir dahaki sınava yaklaşmaya başlıyoruz yani. O da beni tedirgin ediyor mesela. Ya da işte çevremdeki insanlar ay rahat ol atanacaksın falan filan diyorlar. Evet, atanabilme ihtimalim yüksek. Ama olmama ihtimali de var ve tekrardan ders çalışabilecek olmak beni geriyor yani. Çünkü gerçekten hiç istemiyorum. Umarım daha çalışmak zorunda kalmam. Kısa sürede atama yaparlar. Ama yine de böyle bir ihtimal var. Tabii ki de atanma ihtimalim yüksek. Ama sonuçta o ihtimal de var ve insan beyni işte yani diğer ihtimali düşünmeden duramıyor. Bir de etrafımda şöyle insanlar var, bazı tanıdıklarım var. Mesela işte ıı, atama yapmazlar ya, çok yaptılar seçimden önce falan filan. Neyse olmadı tekrar sınava çalışırsın falan diyen insanlar var. Bu da benim sinirimi bozuyor açıkçası. Çok kolaymış gibi söylüyorlar bir sınava çalışmak altı, yedi, sekiz ay boyunca, hatta belki bir yıl boyunca. Ee, sonra sınava çalışıyorsun, hem sınava çalışmak dert, hem onun stresiyle baş etmek dert. Tekrardan sınava girip o heyecanı yaşamak, olacak mı olmayacak mı diye düşünmek dert. Ayrıca masa başında günde bilmem kaç saat bir şeyleri anlamaya çalışmak ve bunun gerisine de on altı yıl eğitim almış olup hala sınava çalışıyor olmak çok zor bir şey. İnsanların bunu düşünmeden yani sana ezbere sözler ay bir daha girersin ya ne olacak falan demeleri hoş değil bence. O yüzden bazı canımı sıkan insanlar oluyor ama onları takmıyorum ben. Çünkü inanıyorum yani güzel şeylerin, emeklerimin karşılığını alabileceğime inanıyorum. Ee, o insanları da takmamaya çalışıyorum ki mesleğimle alakalı da bana çok saçma sapan şeyler söyleyen insanlar oldu. Ne alaka yani? Şimdi onları söylemeyeceğim burada çünkü sizin de siniriniz bo- bozulmasın, onların linç yemesini istemiyorum.
Aynen linç yerler kesin, herkes izliyor da beni. Neyse olsun. Yine de söylemeyeyim. Sonuçta burayı herkes izleyebilir. Ee, böyle saçma sapan şeylerle ben bir şey başarmışım. Kendi çabalarımla bir yerlere gelmeye çalışmışım. Bunu işte sen bu mesleği yapma ya, sana göre değil sanki. Kardeşim ben bu mesleği yap- kazanmak için ya da ne bileyim okumuşum değil mi? Bitmiş yani. Bittikten sonra bunu söylemenin amacı nedir yani? Okudum bitti. Hemşireyim artık. Tekrardan üniversite sınavına girip hazırlanma gibi bir de niyetim yok. Yani bunu bana neden söylersin anlamıyorum. Tamam benim iyiliğimi düşünüyor olabilirsin ya da bana tavsiye vermek istiyor olabilirsin ama ben sana tavsiye ver demedim. Bunu bir kişi için diyorum. E, bunu iki kişi dedi bana ama onu bir kişi için diyorum. Hiç alakam olmayan, benim hayatımla ilgili hiçbir şey bilmeyen, benim düşüncelerimi bilmeyen bir insan. Sadece merhaba merhaba işte birkaç kez görüştüğümüz bir insan. Sana ne yani? Hayatında birkaç kez gördüğüm bir insana da tavsiye verme. İstiyor mu istemiyor mu? Onu bir düşün. Neyse sinirlenmeye hiç gerek yok. Ama işte böyle insanın bu bekleme sürecinde, bekleme sürecinde sinirinin bozulduğu şeyler olunca bu bekleme süreci daha zor bir hale giriyor. Bir de e, aile evinden mesela üniversitede aile evinde okumuyorsanız mesela o evde sizin artık bir belli bir yeriniz olmuyor yani. Belli bir yeriniz olmadığı için de sizin böyle bir orada yaşıyorsunuz, bir burada yaşıyorsunuz. Kendi özel alanınız olmuyor. Ben de kendi özel alanımın, ya küçük de olsa kendi özel alanımın olmasını gerçekten çok önemseyen bir insanım. Ama bu da pek mümkün olmadı mesela ben mezun olduktan sonra. Bunu ailemi eleştirmek için demiyorum. Çünkü herkes de öyle olur genelde. Senin yerin artık yani sen daha ötelenirsin. Sen zaten gideceksin gözüyle falan bakılır bazen. Ee, o yüzden pek senin yerine önem verilmez. Mesela ben şu an otur ay misafir odasında yaşıyorum neredeyse. Ee, ama buna şikayetçi değilim. Ama bazen kardeşimle kavga edebiliyoruz. O kendisi daha çok benimsiyor mesela. İkimiz aynı odada kalıyoruz uyurken. O kendisinin o oda benim diye daha çok benimsiyor. Çünkü yani dört yıl boyunca ben evde yoktum. Hadi iki buçuk yıl olsun online eğitimle birlikte. O yüzden ona da bir şey diyemiyorum ama sonuçta benim de bir özel alana ihtiyacım var yani en azından seninle birlikte kalsam da. Bu göz ardı ediliyor. Yani ben buna çok önem veriyorum. Ee, önem vermeyenler de olabilir ama ben önem veriyorum ve göz ardı edilen aileler de oluyor. Ya da bu isteğin saçma gelmesi. Zaten gideceksin, dayan birazcık falan filan ya da fedakarlık yap birazcık diyen aileler de olabiliyor. Bu konuda her şeyin geçmesini bekliyorum sadece, gerçekten bekliyorum yani dişimi sıkıyorum. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Yani evde bir tane daha oda yaratamam sonuçta.
O yüzden bekliyorum ve sabrediyorum. Bugünlerin çabuk geçeceğini umuyorum. Ama bazen de işte insanın beyni diğer ihtimalli düşünüp delirebiliyor yani. Bir de ben mesela şey diyenler oluyor. Gelecek kaygısı, kaygın niye var? İşte mezun oldun, ataması güzel olan bir bölümdesin. Herkes senin çok mutlu olacağını düşünür falan filan. Bunların ben de farkındayım zaten. Ama insan işte kendi geleceği söz konusu olduğunda ya da sevdiklerinin geleceği söz konusu olduğunda fazla kuruntu yapıp e, kötü şeyler düşünebiliyor. Bu da tamamen ben öyle olmasını düşün-, olacağını düşündüğüm için değil. Ama işte vesvese denen bir şey var maalesef ki. Keşke olmasa. Ama her şeyin tekrardan yine iyi olacağını düşünmek istiyorum. Bu zamanlarım böyle geçiyor işte. Yani birazcık garip, hayatımın garip bir dönemindeyim yani. Ne öğrenciyim ne çalışıyorum. Öyle evde bekliyorum yani. Bu deneyimi yaşayacağımı, ya uzun süredir değilim tabii ki de. İşte bu da bir deneyim yani hayatımda. Üç aydır bunu deneyimliyorum. Bakalım, umarım her şey bugünden daha güzel olur. Her gün, her geçen gün hayatımız daha da güzelleşir inşallah. Bunu istiyorum. Öyle. Sonra ALES'e çalışmaya çalışıyorum. ALES'e de bilmiyorum. Yani istiyor muyum, istemiyor muyum ama ona da çalışsam iyi olur. <laughs> Yani her şeyi deniyorum. Bütün tuşlara basarak hayatta kalmaya çalışmak gibi bir şey oluyor. Yani zor hayat. Büyümek kötü bir şeymiş. Yani ben artık onu düşünmeye başladım. Eskiden hep hemen büyüyeyim, çalışayım, bilmem ne yapayım falan diye düşünüyordum. Ama şimdi mesela <laughs> çalışmaktan da korkuyorum. Çünkü çalışma orta, hep öğrenciydim bu zamana kadar. Tamam, staja falan çıktım ama e, stajdayken öğrenciydim ve oradaki insanlar bana öğrenci gözüyle bakıp bir şeyler öğretiyorlardı ya da gösteriyorlardı ya da öyle davranıyorlardı. Bana karşı tutumları öğrenci tutumuylaydı. Ama şimdi orada çalışan bir, bir birey olacağım. Yani bir sorumluluk sahibi olacağım orada çalışacağım yerde. O yüzden her şey benim sorumluluğumda olacak bazen nöbete kaldığımda falan. Ben ve işte nöbet arkadaşım kimse. Bu da geriyor beni. Mesela bu zamana kadar hiç böyle bir sorumluluk almamıştım. Ama bunu da alışırım diye düşünüyorum. Ama yine de bazen düşününce ne yapacağım ya falan oluyorum. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geliyor. Ama mesela bir, bir ay falan orada çalışsam alışabileceğimi düşünüyorum inşallah her şeye. Ve çalıştığımız insanlar gerçekten o kadar önemli ki. Şu an iki tane çalışan arkadaşım var, atanmışlar. Onlara da buradan selam, beni izlemiyorlar muhtemelen ama Olsun. Ee, onlardan mesela ekip arkadaşları çok iyi olan bir arkadaşımın gayet iyi, mesela acilde çalışmasına rağmen gayet iyi gidiyor bence. Yani bana gösterdiği kısmıyla öyle. Ama diğer arkadaşımın ekip arkadaşları ona bariz mobbing uyguluyor yani. Ee, o yeni, çömez falan filan diye. Bunlar hoş şeyler değil. Çünkü herkes ilk çalışmaya başladığında çömezdir. Ve sanki başka insanlar hiç çömez olmamışlar gibi yeni gelenlere böyle davranıyorlar. Ben nefret ederim bundan. Umarım benim başıma gelmez. Hatta hiç kimsenin başına gelmez. Yani çok etkiliyor insanı. Diğer arkadaşım bazen çok soruyorum mutsuz oluyor, yani yorulmuş oluyor. Çünkü hem psikolojik hem fiziksel olarak yorulmak var bir. Hem de bir de sadece fiziksel olarak, psikolojik olarak iyi bir ortamda çalışıyor olmak var. Bu gerçekten çok önemli. İnşallah e, benim de çalışma hayatımda ve hayat herkesin tüm hayatında iyi insanlarla karşılaşır. Sadece çalışma hayatı değil, hayatımızda karşımıza çıkan her insanın iyi olması önemli bence. Çünkü insanlarla bir arada yaşıyoruz ve birbirimizle etkileşim halindeyiz. Yani iyi insan olalım, karşımıza iyi insanlar çıksın diyorum. Bu sırada ben soğanları ve diğer malzemeleri doğradım. Onları yıkıyorum ve geliyorum. Biberleri doğruyorum. Sebzeleri doğradım. Şimdi içine atacağım. Ama birazcık bir dakika. İlk önce salça. Salça nereye gitti? Şu an salçanın üstündesiniz. <laughs> Şöyle bir şey oldular. Buraya soğanları koydum. Kavrulacaklar. Sonra salça ekleyeceğim. Sonra da bakalım nasıl bir yemek olacak. Yanlışlıkla patatesleri attım salçadan önce. Fark etmiyordu aslında ama olsun. Sonra ilk önce salçayı atmaya karar verdim. Sonra patatesleri atacağım. Şimdi diğer sebzeleri de attım. Bu birazcık bezelyeden çok patates yemeğine benzedi ama olsun. Tadı güzel olur. Umarım. Ay, tuz katmayı unuttum. Şimdi bezelyeleri atacağım. Şu an tencereyi göremiyorsunuz ama bezelyeler burada.
Az önce birazcını döktüm. Umarım şimdi de dökülmez. Evet. Hallettik. Döküp saçmadan. Şimdi göstereyim. Bezelyeleri de kattım. Şimdi bunlar birazcık kavrulsunlar. Sonra sıcak suyu ekleyip bir de baharatını ekleyip pişmeye bırakacağım. Odaklasana. Dostlarım, bezelye yemeğini hallettim. Şimdi sıra mutfağı toplamaya geldi. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Ve hayatta her şeyin geçici olduğunu unutmayın. Bugünkü konumuz aslında bezelye yemeği değil, buydu. Kendi kendime bu konu hakkında bir şeyler konuşmaya çalıştım. Bu sırada yemeği de yaptım. Aslında mezuniyetten sonraki hayatımla alakalı birkaç bir şey söylemek istemiştim. Hem ileride baktığımda bu zamanların ne kadar basit zamanlar ve geçici zamanlar olduğunu anlamak için birkaç bir şey söyledim kendi kendime. Umarım aramızda izleyenler de bu konuşmalardan ders alır. <laughs> Ders verme niyetinde değilim tabii ki de ama işte bir şeyler farkına varır. Yani çok umutsuz olanlar varsa umarım iyi gelir, gelmiştir. Sonraki videolarda ne zaman bilmiyorum. Görüşmek üzere.